Arkadaşlar merhabalar, ben Ammar. Evet arkadaşlar, Suspects oynuyoruz arkadaşlar. Sevdiğiniz Suspects oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bayağıdır bir video gelmiyor arkadaşlar. Yeni bir hesap kurmuştuk. Geçen videoyu izlemediyseniz arkadaşlar, yeni bir hesap kurmuştuk. Onda kupa kasmak istiyorduk arkadaşlar ve beraber gördüğünüz gibi şimdi kasacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kesin biliyorsunuzdur. Oyun güncellendi arkadaşlar. Başka bir yerden videosunu görmüş olabilirsiniz. Biraz geç kaldık. Evet arkadaşlar, yılbaşı dönemi için arkadaşlar oyun güncellendi arkadaşlar. Ve burada yeni bir karakter alıyorum arkadaşlar. Hazırsanız bastım ala. Ne çıkıyor arkadaşlar? Videonun tam başında bir karakter. Fozzie mi yoksa? Fozzie'yi çok severim. Fozzie arkadaşlar, Fozzie. Fozzie'yi çok severim. Tamam arkadaşlar, Fozzie videonun başından Fozzie. Aa, bu yeni karakter güzelmiş. Evet arkadaşlar, oyun artık böyle. Tamam, Fozzie'mizi alalım. Fozzie'yi çok severim ben. En sevdiklerimden Fozzie. Evet arkadaşlar, böyle olmuş. Dükkanı da değişmemiş zaten. Arkası sadece. Arkası değişmiş. Tamam, yeni gelen kostümler bunlar. Bayağı bir pahalılar. Uuu. 3100 ne ya altın diye. Bu kazıklama lan. <laughs> Boş vereyim. Neyse arkadaşlar, işte şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. Oyun içini de göreceğiz şimdi arkadaşlar, merak ediyorsanız göreceğiz zaten. Evet arkadaşlar, burada 5 kademe sonra tamam, başlıyoruz arkadaşlar. Acaba nasıl? Evet arkadaşlar, artık sahnesi de böyle ama ha, oyunun karakter açık, bayağı bir heyecan oldu. Kimse yok. Tabi arkadaşlar, yeni bir hesap açtığımız için daha hala 6 kişilik oynuyoruz. Ve evet arkadaşlar, kasmaya çalışacağız. Bu hesabı bir yerlere getireceğiz. Evet arkadaşlar, başladı ve misafiriz, çok merak ediyorum. Acaba oyun nasıl olmuş? Evet arkadaşlar, vay güzel olmuş ya, bakayım. Aa, örümcek ağları falan. Oo, burada da ne? Örümcek ağı, örümcek ağı. Aa, bunlar balkabağı mı ne? Çok güzel olmuş. Tam buradan geçelim. Ne olmuş buralara? Aa, yine aa, ne çıktı lan? Hayalet. Vay be arkadaşlar, çok güzel bir güncelleme. Bence Sade TV'den iyi. Tamam, herkes neden yerinde duruyor? Yoksa internet mi sıkıştı? Ne oluyor? Şunun kitaba. Ne olmuş, internetleri var mı? Ulan Nara, biri ölmüş, iki kişinin interneti gitmiş ya. Böyle katil birini daha kestim gidiyoruz, ne oluyor? Umarım internetleri yeni gelir. Bakayım. Ulan olur mu öyle bir iş? Dur bakayım, ben artık görevlerimi yapmayacağım. Takip edeceğim birilerini. Bulacağım katil kim. Zaten iki kişinin interneti gittiyse. Evet arkadaşlar, o zaman 3 kişi kaldık. 2 kişi, bir kişi, bir kişi de öldü. 3 kişi kaldık. Bir Dona. Dona olabilir. Çok hareketli, sağa sola koşuyor. Dona olabilir.
Yani sağa sola koşup da birini kesmiş olabilir. Tam burası çok güzel. Banyo. Aa, yine hayalet. Banyoyu görmedik. Banyo nasıl olmuş? Banyoyu görmedik. Duk. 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 Tamam Dona, biraz sussana. Duk tamam. Evet, Dona. Tamam. Duk. Duk. Neden buldun? Nerede buldun? Duk nerede buldun? Konuşsana, konuşamıyorsan yaz. Dona, Duk. Duk nerede buldun? Duk. Alo. Dona. Dona sen ne diyordun? Aa, bir sen kaldın. Bu nasıl ya? Dona sana mı vereyim? Dona öyle bir şey yapalım. Ya ben ya sen, tamam mı? Sen kendini ver, ben de sana vereyim. Hadi. Tamam tamam. Tamam sen değilsin ya, hadi kendine ver bakalım. Zaten oyun bitti, oyun bitti. Çocuğu kandıracağım burada. Zaten yaş küçüğe benziyor. Ulan kendine versene. Deneyelim işte, sen misin, sen değil misin? Hadi ver ver. Zaten kimse kalmadı, oyun bitti. Hadi ver de bitirelim oyunu. Kendine bas. Bu da küçük birine benziyor ha arkadaşlar. Tamam attım onu da, hiç kimseye vermediği için attım onu ve kazandık. Dedim size. Arkadaşlar nasıl şüphelendim ondan ok çıktı ya. Tamam. Maldona kimseye vermediği için şey eşit olmadı, ben de onu attım. Tamam çıkalım bir daha oynayalım.
Evet arkadaşlar, bu halde giderse arkadaşlar çok hızlı kupa kasacağız. Tamam. Evet, yeni kostüm ne acaba? Ona bir bakalım. Burada 5 ücretsiz. Aa, yeni kostüm bu olacak arkadaşlar. Onu da toplayacağız. Ya şimdi ya da sanıyorum bir dahaki bölümümüzde arkadaşlar. Like atıp biz desteklerseniz zaten bir dahaki bölümler hızlı geliyor arkadaşlar. Şimdi bir daha oynayalım. Kupamızı kasalım.
Evet arkadaşlar başlıyor. Yine misafiriz, tamam. Olur. Tamam, olayı çözmek de güzel. İlla birilerini keseceğiz diye bir şey yok. Gidelim buradan. Şu kitabı bulmaya çalışalım. Bulduysanız söyleyin. <laughs> Söyleyeyim, buradaymış. Tamam, yine hayaletler çıkıyor. Yara. Tam dur, yara ne yapıyor? Bakayım. Birilerini takip etmek en iyisidir. Lan nereye gitti ben? Tatmış olabilir mi?
Elektrikler kesildi arkadaşlar. Beni kesebilirler elektriklerle beraber. Kim? Lan çivi. Tam beni kesmesin yeter. Zaten katil beni bilmiyordur. Dur bakayım burada kimler var. Yara. Yara ben tatmadı. Yara çözdü. Ya, yara katilsi neden çözsün ki? Bilmiyorum, yaradan şüpheleneyim mi şüphelenmeyeyim. Tamam, ben şimdi görevlerimi yapayım başta. Ulan et olmazsa olmazdır ve ekmek de olmazsa olmazdır. Evet, başka. Ay yara. Lan her yerden de yara çıkıyor. Ya yaraya şüphelenmeyeceksem kimden şüpheleneceğim arkadaşlar? Yaradan başkasını göremiyorum. Bir çiviyi gördüm. Lan yine yara. Ha kim? Başka birini göreceğiz. Nix. Tamam. Acaba ben atacak mı? Burada bekliyorum arkadaşlar. İçeriden ben atacak mı? Atmıyor lan. Biraz daha bekleyeyim. <clears throat> Çivi çok gerçekçi oynuyor bu arada. Bir Denix bana gerçekçi geldi biraz. Ama burada bir açmaya gitmedi. Nix. Nix şimdi açmazsa katildir. Açtı. Neden katildir? Çünkü mal mal bekliyor birinin gelmesini ve geçmesini. Nix ve Çivi hareketleri bence normal. Ama bilmiyorum, yaradan şüphelendim bak şimdi. Yara olabilir. Tamam ya. Dur bir bakayım kitaba, bir ikisi gibi. Arkadaşlar yaraya verin. Yaraya şüpheleniyorum. Yaradan şüpheleniyorum. Yaraya verin, tamam mı? Bilmiyorum, hareketleri bir garip. Sizin hareketleriniz bana çok normal geldi. Benim şüphelerim normalde 99,99 tutar. Yaraya verelim. Yara, bir tek sen kaldın, kendine ver. Evet, atıyoruz yarayı. Evet, atıyoruz. Güle güle yara. İnşallah doğru katildir. Kısa ayvayı yuttuk. Bakalım doğru olsun. Doğru katil. Ya ikide bir tutturuyorum doğru katil ya. Ben de çok güzel oynuyormuşum. Tamam, yara gitti. Gitti yara. Tamam arkadaşlar. Daha iki kez oynayıp kazandık. İşte buna kupa kasma gidilir arkadaşlar. Artık zaten daha hızlı video gelmeye başlayacak.
Her videoda zaten bir 2-3 sefer kazanırsak çok güzel olur arkadaşlar. Hiç yenilmedik. İki sefer kazandık arkadaşlar. Hemen katili tutturdum arkadaşlar. Çok eğlenceliydi arkadaşlar. Söylediğim gibi arkadaşlar, Minecraft oynadık arkadaşlar. Minecraft oynadık. Birinci bölüm indirdik arkadaşlar. Parkur falan. Minecraft oynamaya başladık. Onları izleyebilirsiniz. Evet, eski neden katil çıkmadım diye ya katil oluşumu merak ediyorsanız arkadaşlar eski bölümleri izleyebilirsiniz. İki sefer katil çıktık. Evet arkadaşlar, like atmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin destekleriniz sayesinde daha da hızlı video gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.